İyi akşamlar Sayın Psikologofisi nokta com takipçileri. Bugünkü yayınımıza hoş geldiniz. Ben Merve Kır. Bugün yeni bir yayında daha sizlerle birlikteyiz. Bu akşam Sayın Psikolog Berfin Yılmaz Hanımefendi ile birlikte travma sonrası stres bozukluğu konusu hakkında konuşup bu konu üzerine çekli bir yayın gerçekleştireceğiz. Ben psikoloğumuzu davet etmeden önce biraz katılımın artmasını beklemek istiyorum. Sizler de bu esnada konuyla alakalı merak ettiğiniz soruları soru sor butonuna tıklayarak bizlere iletebilirsiniz. Aynı zamanda yorum ekle kısmından da bizlere ulaştırabilirsiniz. Ve ben sizlere bu esnada uzmanımız hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum. Berfin Hanım, Sabancı Üniversitesi Psikoloji lisansını tamamlamıştır. Aynı zamanda İngiltere Anglia Ruskin Üniversitesi'nde yüksek lisansı bulunmaktadır. Kendisinin uzmanlık alanları arasında yetişkinlerde stres ile başa çıkma, anksiyete, travma sonrası stres bozukluğu, kişilik bozuklukları, O K B, panik atak, sosyal kaygı, özgüven eksikliği, depresyon, yas süreci, bilişsel davranışçı terapi ve psikanalitik psikoterapi bulunmaktadır. Dilerseniz yayın sonrası veya istediğiniz herhangi bir vakitte psikologofisi nokta com adresini ziyaret ederek Berfin Hanım'ın uzmanlık alanlarına başvurabilir. Aynı zamanda alanında uzman diğer birçok psikologlarımız ile de görüşebilirsiniz. Evet, ben bu noktada uzmanımı yayına davet etmek istiyorum. Merhaba.
Merhaba,
İyi akşamlar Berfin Hanım, nasılsınız?
iyi akşamlar. İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de gayet iyiyim. Öncelikle çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
<laughs> Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Rica ederiz. Ee, öncelikle ben konu için de sizlere çok teşekkür ederim. Çünkü gerçekten aslında belki toplum içerisinde çok fazla yaşanan fakat farkında olunmayan veya tedavi için öncelik olunmayan konulardan bir tanesi. Eğer dilerseniz ben yavaştan başlamak istiyorum Berfin Hanım.
Tabii, buyurun.
Ee, şimdi bildiğiniz üzere aslında, e, birçok insan, e, hay-, aslında bu bir hayatına döngüsü diyebiliriz. Mutlaka çok kötü şeyler yaşıyoruz. E, o esnada gerçekten duygularımız çok yoğun bir şekilde olabiliyor. E, çok ilerleyen seviyelerde, e, tepkiler verebiliyoruz. Fakat bu durum bittikten sonrasında aslında olaylar tam olarak bu noktada başlıyor. Yaşadığımız olayların belli bir noktadan sonrasında da aslında çok fazla etkisini görmeye başlıyoruz. Şimdi baktığımız zaman belki de çok fazla bu işin uzmanı olmadan belli bir noktaya kadar yorum yapabiliriz ama sizler kadar, bir uzman kadar da çok net bir şekilde bunu açıklayabileceğimizi düşünmüyorum. O yüzden ben öncelikle sizden travma sonrası stres bozukluğu tam olarak nedir? Bize bunu açıklamanızı rica ediyorum.
Tabii, e, travma sonrası stres bozukluğu aslında e, genel anlamda D S M beşte e, ve bu konuda e, yazılmış manuellerde e, gerçek bir ölüm e, ya da ölüm tehdidine maruz kalma, ağır yaralanmaya maruz kalma, e, bireyin fiziksel bütünlüğünü tehdit eden bir tehlikeyle karşı karşıya kalmış olması veya böyle bir duruma tanık kalmış e, olması e, olarak kategorize ediliyor. Bunun sonucunda kişi bazı semptomlar geliştiriyor ve bunların bütünü e, travması son, travma sonrası stres bozukluğu olarak adlandırılıyor. E, burada kişi genelde bazı e, özgül semptomlar geliştiriyor. E, o anıyı e, hayatına tekrar tekrar yaşıyor, kabuslarını görebiliyor vesaire. Ve e, o konudan kaçınmak için e, bazı durumlar, e, bazı davranışlar geliştiriyor. E, belirli bir uyarılmışlık oluyor orada. E, kaygı e, çok yoğun görüyoruz. E, ve zaten genel anlamda bir kaygı bozukluğu. E, nasıl ortaya çıktığı da aslında şöyle, <clears throat> bin dokuz yüz yetmişlerde, yani tabii ki de ondan e, çok önce de e, psikoloji bilimiyle uğraşan herkes, onun dışında herkes de işte savaş, kaza, doğal afetler gibi büyük olayların insanların psikolojisi üzerinde çok büyük etkileri olduğunu farkında ama e, yapılan araştırmalar bin dokuz yüz yetmişlerde şunu e, fark etmiş. E, Vietnam Savaşı'nda örneğin e, savaşmış A B D'li askerler savaş bittikten sonra, ülkelerine döndükten sonra vesaire e, bazı e, benzer semptomlar geliştiriyorlar. E, o savaş anılarını e, tekrar tekrar hatırlıyorlar. Hatırlamamak için e, kaçınma davranışları geliştiriyorlar. Aileleriyle, insanlarla ilişkileri zarar görüyor. Dikkat dağınıklığı, e, kaygı, e, aşırı gerginlik gibi e, problemler ortaya çıkıyor bu tarz insanlarda ve aslında böyle ortaya çıkıyor. Ne olduğu da böyle anlaşılıyor. E, genel anlamda böyle.
Evet, ben çok teşekkür ederim o halde değerli cevabınız için. Şu şekilde devam etmek istiyorum. Aslında birçok psikolojik durumlarda biz çok fazla ayırıcı faktörlerden bahsedebiliriz. Çok fazla da aslında bunu farklı farklı görüyoruz. Ben bu noktayı aslında bugünkü konumuzda da harmanlamak istiyorum. Sizce travma sonrası stres bozukluğunda ayırıcı faktörler tam olarak nelerdir?
E, şimdi şöyle, <clears throat> travma sonrası stres bozukluğunun ayırıcı faktörleri öncelikle o travma ne? E, bunu anlamamız lazım. Ve e, bir de travmadan önce e, kişinin e, bazı risk gruplarına gir, giriyor olması da önemli. E, travma sonrası stres bozukluğu tanısını koyabilmemiz için kişinin hayat öyküsünde bir travma olması gerekiyor. E, bu travma işte örneğin yaşamı tehdit eden e, bir durum olabilir. Az önce saydığım gibi. Aile içi şiddet e, olabilir. Bu nedenle bazı ölümlere maruz e, kalmış, onlara tanık olmuş e, olmak olabilir. E, aşırı derecede yorgunluk, uykusuzluk, aç kalma, yani işkence gibi bir duruma maruz kalmış olmak olabilir. E, zehirli maddelere maruz kalmış olmak olabilir. E, bunun dışında kişinin e, evini, işte değerli bir eşyasını, kendisine çok önem verdiği ve kendisi için aslında bir destek mekanizması oluşturan Önemli bir birini, bir şeyi, bir ilişkiyi kaybetmesi de e, travmatik bir olay olarak sayılabilir. E, cinsel saldırı geçmişi, aile içi şiddet geçmişi, tıbbi travmalar, bunu çok yaşıyoruz. Yani örneğin bazı danışanlarımız <clears throat> e, kalp krizi geçiriyor ve orada öleceğini sanıyor. Bazen bunu doktorlardan duymuş olabiliyor vesaire. Burada e, çok görebiliyoruz. Bunlar ayrı bazı faktörler travma anlamında. Ama onun dışında e, bazen kişilerin hayatlarında e, e, o travmatik deneyimden önce yaşamış oldukları bazı durumlar var. Travma veya travma sonrası değil, öncesinde. Ve bu durumlar o kişilerin e, travma yaşadıklarına geliştirecekleri ağır stres e, e, tepkilerini ve uyum sürecinin e, daha zorlanmış, zorlan, e, daha zor geçmesine sebep olabiliyor. E, bunlar neler? Örneğin e, hali hazırda bulunan bir e, psikolojik rahatsızlık veya e, kronik tıbbi bir rahatsızlık olabilir. E, onun dışında başka travmalara maruz kalmış olmak olabilir öncesinde. İşte büyük bir kaza gibi vesaire. E, daha sonra e, mesela uzun süreli bir yoksulluk, evsizlik, işsizlik gibi bir durum e, yaşamış olmak veya e, önemli ve zorlayıcı e, yaşam olaylarına maruz kalmış olmak olabilir. Örneğin bir anne mesela boşanmış ve e, çocuklarına tek başına bir anda bakmak zorunda kalmış. Daha sonrasında karşılaşacağı bir travmada e, daha e, onun için sağlıksız ve işlevsel e, bir e, stres e, durumu yaşayabilir. Bu da zaten travma sonrası stres bozukluğu tanısını koymamızda belirleyici bir risk faktörü oluyor dedik. Yani bir faktör aslında.
Evet, ben çok teşekkür ederim. Ee, konuşurken aslında sözlerinizin arasında bazı noktalarda benim çok dikkatimi çekti ve bu noktadan aslında ilerleyerek size şöyle bir soru sormak istiyorum ben. İnsanlarda mesela travma sonrası e, stres bozukluğuna maruz kalıp kalmadığını nasıl anlayabiliriz? Yani biz ne etkenler görmeliyiz ki evet bu insanda travma sonrası stres bozukluğu söz konusu diyebiliriz sizce?
Yani bir terapist olarak şunu söyleyebilirim. E, travma sonrası stres bozukluğu gelişmiş mi, gelişmemiş mi? E, bunu anlamak için e, demin de dediğim gibi travmatik bir olay yaşanmış olması gerekiyor. E, ama onun dışında e, her insan çok farklı. Yani her insanın genetik yapıları, işte e, fiziksel yapıları, psikolojik geçmişleri e, ve aslında e, belirli stresör, stresörlerle başa çıkma mekanizmaları çok farklı. Bu yüzden travma sonrası stres bozukluğu geliştirip geliştirmeyecekleri e, buna da bağlı olabilir. E, ama e, yapılan araştırmalar gösteriyor ki genelde e, genç erişkinlerde daha çok görüyoruz. Evli bireylerden çok e, bekar, boşanmış veya dul bireylerde daha çok görüyoruz. E, ekonomik yönden zayıf bireylerde çok daha fazla karşılaşıyoruz ve e, sosyal yönden izole insanlarda e, çok sık görüyoruz. E, ve e, genel anlamda diyelim e, risk e, altındalar. Yani örneğin savaşla karşılaşma e, riskleri fazla.
veya işte çatışmayla, cinayetle, doğal afetle, diyelim afet bölgesinde yaşıyorlar. Bu kişilerde e, genel anlamda stres e, bozukluğu e, görme e, olasılığımız çok yükseliyor zaten. Bir de e, insanların neden olduğu travmalar, e, insan kaynaklı travmalar, doğal kaynaklı travmalardan e, daha fazla e, bu e, posttravmatik stres e, bozukluğunun e, ortaya çıkmasına sebep oluyor. Araştırmalar bunu da gösteriyor.
Evet, ben çok teşekkür ederim. Aslında çok detaylı ve kapsamlı cevap vermiş oldunuz bize burada. Bunları göz ön-, önünde bulundurarak etrafımıza ve kendimize bu tarz bir süzgeç oluşturabiliriz aslında. Bunlara dikkat edebiliriz. Ben izleyicilerimiz ve kendim adıma çok teşekkür ederim. Bir de bu şu şekilde devam etmek istiyorum. Ee, siz de bahsettiniz aslında. Bu tarz olaylar yaşama, yaşamak için öncesinde bir travmanın oluşması gerekiyor. Peki travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz bu tanı nasıl konuluyor? Bize bu süreçten de biraz bahsedebilir misiniz?
E, yani bir terapist olarak e, tanıyı koymak için bizim için önemli şey aslında bu kişinin e, şu an nesi var veya nesi vardan daha çok bu kişi ne yaşamış ve ne yaşıyor. Bu çok önemli. O yüzden e, teşhis e, seansları e, çok önemli. O teşhis seanslarında biz o kişinin e, az önce saydığım işte risk faktörlerine, e, travmanın kendisini, neymiş o, onunla ortaya çıkan belirtiler neler, aynı zamanda kişinin hayatı nasıl, hayat durumu nasıl, onu destekleyen faktörler neler, e, aile tarihi nedir, bedensel ve ruhsal hastalık nedir, bunların hepsini e, öğrenmek zorundayız, ele almak zorundayız. Ama asıl ana tema orada şu, bu kişinin nesi vardan daha çok. Hani bunu e, söylüyorum çünkü bazen mağdurun yakınları da bu konuyla ilgili bilgilenmeli ki bunun üstüne de konuşacağız tabii ama e, dediğim gibi nesi vardan çok ne yaşıyor, e, bu çok önemli ve ayırıcı.
Evet, teşekkür ediyorum o halde. Ee, şu şekilde devam etmek istiyorum. Çok güzel noktalara değindiniz. Ee, burada bize aslında özet bilgiler de veriyorsunuz ama bazı semptomların üzerine biz çok üstünkörü bir şekilde geçtik ve ben birazcık daha aslında o noktaya odaklanmak istiyorum. Olabildiği kadar açmak istiyorum. Sizce travma sonrası stres bozukluğunda gördüğümüz semptomlar tam olarak nelerdir?
E, şimdi şöyle, travma sonrası stres bozukluğunda e, şöyle bir durum söz konusu. Buraya çok dikkat etmek gerekiyor zaten. E, şimdi orada olağanüstü bir durum var. Bir travma yaşanmış ve aslında bu stres bozukluğu dediğimiz şey e, o olağanüstü olaya verilen normal bir reaksiyon, stres reaksiyonu. E, o yüzden her e, yaşanan olağanüstü olaya bir insan e, bir stres reaksiyonu gösterdiyse biz o kişide e, gerçekten büyük bir problem var, bir psikolojik problem var diyemeyiz. Çünkü o çok doğal bir süreç. E, ama eğer e, o stres reaksiyonları e, ve uyum stratejileri e, işlevsel olmayan bir biçimde uzun bir süredir devam ediyorsa ve özellikle travma ortadan kalktıktan sonra hala görüyorsak bunları, kişinin hayatını etkiliyorsa biz orada e, diyoruz ki evet, travma sonrası stres bozukluğunun bazı semptomları var burada. Yani her e, bu, şimdi birazdan sayacağım şeyler e, illa bize e, orada bir bozukluk varın habercisi değil. Çok doğal tepkiler aslında. Sadece uzun süre devam ediyor ve şiddetli devam ediyor oluyorlar. Ne onlar? E, mesela disosyasyon. E, bu nedir? Bu kişinin kendini gerçek dışı ya da bedenin dışında gibi hissetmesi. Bunu görüyoruz. En çok gördüğümüz yeniden yaşama. Kişinin rüyalarında, anılarında durup dururken e, o travmatik anıyı sürekli sürekli yaşıyor olması. Bu en çok, e, sık karşılaştığımız. Onun dışında bir de e, o stresi, e, o travmayı hatırlatacak durumlardan, her şeyden kaçma. Kaçma davranışları. Bunu çok fazla görüyoruz. Örneğin e, evden dışarı çıkmama gibi, hiç kimseyle görüşmeme gibi. Mesela bir trafik kazası, e, bir daha hiç araba kullanmamak, hiç arabaya binmemek gibi. E, bunlar kaçınma hareketleri, bunları çok görüyoruz. E, madde ve alkol kullanımı ve bağımlılığıyla e, sıkça karşılaşıyoruz. E, bazen tam tersi olarak aşırı derecede duygusal uyuşma görüyoruz. E, kişi hiçbir duygu hissetmiyor. E, veya bazen e, tam tersi yine aşırı bir tepkisellik görüyoruz. Yoğun kaygı, panik ataklar, öfke nöbetleri, aşırı gerginlik, e, aşırı tedirginlik, e, orada o yoğun kaygıya aşırı bir çaresizlik hissi eşlik ediyor. Düşünce ve davranışlarda bazı takıntılar görebiliyoruz. Bunlar çok sık karşılaştığımız e, semptomlar. E, ağır depresyon görebiliyoruz bazen. E, bazı vakalarda da e, psikotik e, belirtiler görebiliyoruz. Halüsinasyonlar, delüzyonlar gibi. Ama genel anlamda e, bir yeniden yaşama durumu, e, yeniden yaşamadan kaçma, kaçınma davranışları ve aşırı bir uyarılmışlık var. Bu üçü ana kriterler olarak sayılabilir.
Evet, ben teşekkür ediyorum o halde. Çok güzel öğretiler verdiniz. Emi-, e, umarım, e, bunu aklımızda tutabiliriz ve ilerleyen dönemlerde aslında bunları belki de gözlemleyebileceğimiz durumlar söz konusu olabilir. Ben teşekkür ederim. E, diğer soruma geçmeden önce küçük bir, e, hatırlatma yapmak istiyorum sevgili izleyicilerimiz için. E, bugün Berfin Hanım'la birlikte travma sonrası stres bozukluğu konusunu ele alıyoruz. Dilerseniz, e, bu konu hakkındaki fikirlerinizi, yorumlarınızı yorum ekle kısmından ve, e, soru sor kısmından bizlere ulaştırabilirsiniz. Ben şu şekilde devam etmek istiyorum Berfin Hanım. Bildiğiniz üzere aslında birçok psikolojik, e, du-, durum sonrası veya tedavi sonrasında uzmanların da eşliğinde, e, uyum süreci denilen bir süreç başlıyor. Şimdi bu süreç e, e, esnasında birçok tabii ki strateji izleniyor. Birçok insan, e, bazı durumlarda başarılı oluyor, bazı durumlarda başarısız oluyor. Ben bu uyum sürecinde aslında başarısız olan stratejilerden bahsetmek istiyorum. Bu süreci yaşayan insanlarda ve uyum sürecindeyken hangi stratejiler aslında yanlış olan ve başarısızlığa iten stratejilerdir sizce?
Ee, şimdi şöyle, benim az önce saydığım semptomların hepsi e, başa çıkma stratejileri ve uyum süreci için kişilerin aslında böyle hani savunma mekanizması gibi diyelim geliştirdikleri şeyler, o işte işte disosyasyon, duygusal uyuşma, e, kaçınma e, vesaire, bunların hepsi uyum stratejileri ve, ve orada başa çıkma stratejileri. E, ama şöyle bir durum söz konusu oluyor. E, travma sırasında geliştiriyorlar bunu. Özellikle e, uzun süren psikolojik e, travmalarda uzun sürmese de travma sırasında e, kişi savaş ve kaç e, e, durumu yaşıyor. E, orada onun etkilerini en aza indirmesi lazım. Çünkü orada bir şok e, durumu var. E, vücut ve kişi çok fazla uyarıya maruz kalıyor. E, o sırada işe yarayan stratejiler bunlar, evet. Ama bizim için ve onlar için asıl problem şu ki travma ortadan kalktı, artık yok ama biz hala o stratejileri kullanıyoruz. E, ve bu bizim işlevselliğimizi e, çok bozuyor. E, çünkü aslında biz orada bu stratejilerle uyum sürecine giremiyoruz. O yüzden başarısız stratejiler bunlar travma ortadan kalktıktan sonra. Uyum sürecine giremememiz ne demek? Ee, bizim beynimizin o travmayı hiçbir zaman işlememesi demek. Çünkü biz o başarısız stratejilerle e, o travmanın işlenmesine engel oluyoruz. Onu hep bir kenarda tutuyoruz. Onu asla dokunmamaya çalışıyoruz. Dokunursak bundan kaçıyoruz vesaire. Yani dediğim gibi onu bir balonun içine alıyoruz bu stratejilerle ve biz uyum sürecine asla giremiyoruz. Ee, genelde bu durum, e, yani tabii ki de terapi işte tam burada işin içine giriyor ama e, asıl e, şu gerçekleşmeli: kişi bu stratejileri neden geliştirdiğini anlamaya çalışabilir. Yani ben en başta bunu hangi amaca hizmet etmesi için ortaya çıkardım ve şu anki durumumda e, hani uyum sürecimin e, amacına gerçekten hitap ediyor mu? E, ve aslında doğru başa çıkma stratejileri bulmaları lazım. Biz de o noktada ortaya girip o stratejileri onlara katmaya, öğretmeye çalışıyoruz. E, uyumsuz e, olan davranışların işlevleri anlaşılabilirse genel anlamda e, onun yerine aynı amaca hizmet edecek başka stratejiler ortaya koyulabilir. E, başarı stratejiler tam olarak saydığım o semptomlar yani.
Evet, teşekkür ederim o halde. Bu stratejileri aslında göz önünde bulundurmak, aklımızda bulundurmak belki ilerleyen dönemlerde de bize yardımcı olabilecek veya etrafımızda yardımcı olabileceğimiz bir noktada kullanabileceğimiz bir şeyler de olabilir. Ben teşekkür ederim o yüzden. Ben şu şekilde devam etmek istiyorum. Şimdi e, çok fazla travma sonrası stres bozukluğundan, semptomlarından, faktörlerinden ciddi anlamda bahsettik sizlerle birlikte. Tabii ki bu durumu yaşamak e, hoş bir şey değil. Gerçekten insanların hayatında kalmasını istediği de bir şey değil. O yüzden e, insanların aklına belki de bu noktada gelecek ilk sorulardan bir tanesi bunun bir tedavisi var mıdır? Ben de size tam olarak bunu sormak istiyorum. Psikoloji bu tarz travmalardan sonra e, yapılan tedaviler tam olarak nelerdir sizce?
E, bu konuda araştırmalar gösteriyor ki en etkili e, ve genel anlamda kullanılan yöntem şu, e, bilişsel davranış terapideki e, maruz bırakma tedavisi. O da şöyle işliyor. Dediğim gibi e, stratejilerden dolayı e, o travmayı kişi bir, bir balon içine alıyor, onu bir kenara alıyor. E, biz e, terapistler olarak onu oradan çıkarıyoruz ve kişiye diyoruz ki bize bu travmayı anlat. Baştan sonuna kadar tekrar yaşa, tekrar anlat. E, bütün ayrıntılarıyla her defasında farklı bir ayrıntı görelim ki biz o travmayı işleyelim. E, bu e, işe yarayan bir yöntem maruz bırakma e, tedavisi ama e, özellikle danışan için zorlayıcı oluyor özellikle başlarda. Çünkü e, zaten kişi e, o olaydan e, olay, olaydan kaçıyor. O olayla ilgili konuşmaktan e, kaçınıyor vesaire ve biz e, maruz bırakma tedavisine başladığımızda artık o kişi tekrar o stresleri, o stresörleri yaşıyor oluyor yeni baştan. E, ama çok etkili çünkü dediğim gibi e, o stratejiler yanlış aslında. E, alması ve işlemesi gerekiyor o travmayı. Maruz bırakma da tam olarak bunu sağlıyor. E, savaş e, ve kaç ya da kaç e, etkilerini aza, azaltıyor. Bayağı e, böyle en aza indiriyor. Ve e, bu tedavilerde tabii tedavi planına göre değişir ama e, travma defalarca anlatılıyor. Her seans anlatılıyor. Bazen ses kaydına alınıyor, tekrar dinletiliyor danışana. E, bazen böyle bir senaryo gibi en baştan yazması isteniyor. E, böyle bir e, tedavi yöntemi. Onun dışında e, şöyle bir durum da var. E, burada bilişsel davranışsal terapi çok önemli çünkü bazen e, mağdurlar, yani bu e, durumdan e, muzdarip insanlar bazı negatif e, duygular ve düşünceler geliştirebiliyorlar. Ne gibi? Mesela ben e, o travmaya sadece tanık oldum. O zaman şöyle düşünebiliyorum. Daha çok yardım edebilirdim. Bir yardımım dokunabilirdi. Veya işte e, elimden başka bir şey gelebilirdi gibi bir suçlamaya girebiliyorlar. Veya e, diyelim e, aile içi e, şiddet veya işte cinsel taciz geçmişi vesaire. Orada kendilerinde suç bulabiliyorlar. Ben zayıf bir insanım, bu yüzden başıma bu geldi gibi. E, veya işte e, başka herhangi bir travma, ben, benim hatalarım vardı, o yüzden başıma geldi gibi. Bazen de e, okey başıma geldi, demek ki ben bunu hak ettim veya ben cezalandırılmalıyım artık, hayatta kalmamalıyım gibi. E, çok negatif, kesinlikle üzerine durulması gereken ve e, yeniden yapılandırılması gereken bazı duygu ve düşüncelere kapılabiliyorlar. E, maruz bırakmanın yanında bunların da çalışılması kesinlikle gerekiyor bilişsel davranışsal terapiyle. Bir diğer tedavi yöntemi olarak e, E M D R, göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işleme e, etkili olduğu kanıtlanmış. Genel anlamda e, tedavide bu yöntemleri kullanıyoruz. Tabii e, ek e, bazı belirli psikiyatrik ilaçlar da kullanılabilir. E, ama e, ilk tedavi yöntemi, ilk tercih edilen tedavi yöntemi her zaman terapi olmalıdır. Çünkü ilaçlar e, o dediğim balonun işlenmesini sağlamıyor. Semptomların getirdiği rahatsızlıkları, e, o kişinin işlevselliğine engel olan durumların hafiflemesine yardımcı oluyor ama terapi asıl çözüm kesinlikle.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Çok güzel açtınız tedavinin de aslında içeriğini burada. Belki de bu konuda tedavi almak isteyen veya etrafında olup da tedavi alması gerektiğini düşünen insanlar için de çok güzel bir öncelik olmuş oluruz burada. Ben teşekkür ediyorum. Şu şekilde devam etmek istiyorum. Aslında birçok psikolojik durumun, buna benzer birçok durumun fark ediyoruz ki bazen kalıcı etkileri olabiliyor. Ee, sizce psikolojik e, durumlarda, bu tarz durumlarda, hatta direkt travma sonrası stres bozukluğunda kalıcı etkiler tam olarak nelerdir? Nelerden bahsedebiliriz biz bu kuram altında?
Yani aslında bu o kadar da belirli değil. Kişiye göre çok değişiyor. Biz terapist olarak bunları da inceliyoruz kesinlikle ama bazen şunu görebiliyoruz. Travma sonrası stres bozukluğu ortadan kalkmış ama etkileri var. Ee, onlar da yani mesela depresyon örneğin e, ben o tanıyı koyabiliyorum danışana ve bakıyorum ki e, travmatik bir e, olay var ama travma sonrası stres bozukluğu ortadan kalkmış ve depresyon gelişmiş ve bununla artık e, mücadele etmeye çalışıyor. E, bunlar önemli, o yüzden onlara kesinlikle bakılması lazım. Yeme bozuklukları görebiliyoruz. E, disosiyatif bozukluklar görebiliyoruz. E, depresyon zaten çok fazla görüyoruz. Kaygı bozukluklarını, genel anksiyete bozukluğu gibi bunları inanılmaz fazla görebiliyoruz. Bazen kişilik bozuklukları görebiliyoruz. Sınırda kişilik bozukluğu vesaire gibi. E, bazen de tabii e, alkol ve uyuşturucu bağımlılığı kullanımı e, görebiliyoruz. Bunlar da e, kalıcı olmadan yine tedavi edilmesi gerekiyor kesinlikle.
Evet, teşekkür ediyorum o halde. Şimdi biz de yavaş yavaş aslında son dakikalarımıza yaklaşmış bulunmaktayız. Ben sizlerden tavsiye niteliğinde son bir soru sormak istiyorum. Etrafımızda e, diyelim ki bu durumdan muzdarip olan insanlar mevcut. Ve biz bu insanlar için sizce neler yapabiliriz? Travma sonrası stres bozukluğu olan, bu tanı konulmuş bir yakınımız var diyelim. Bu kardeşimiz olabilir, çocuğumuz olabilir. Belki direkt olarak aslında kendimiz bile olabiliriz. Sizden alacağımız bu tavsiyeleri kendimize bile uygulayabiliriz diye düşünüyorum. Sizce bu insanlar neler yapabilir?
E, bu durumdan muzdarip insanların genelde sosyal çevresi de e, çok etkilenebiliyor bu travmatik durumdan. Direkt o travmatik duruma şahit veya maruz kalmamış olsalar bile. E, bazen kendilerini suçlayabiliyorlar e, onlar da. Veya kendi üstlerine çok fazla sorumluluk hissedebiliyorlar. Hani bu durumu çözmek için ne yapabilirim vesaire gibi.
O kişilere önerim e, aslında bu anlamda gerçek bir psikoeğitim almaları. Yani bunu, bu bilgilere kendileri de ulaşabilirler. Bizim şu an paylaştığımız gibi videoları da izleyebilirler. Bu olayın ne olduğunu, belirtileri neler, neden ortaya çıktı bunu anlamaya, öğrenmeye çalışsınlar ve en başta belirttiğim bu e, travma sonrası stres bozukluğunun olağanüstü bir duruma karşı aslında normal bir tepki olduğunu anlamaları çok önemli. Çünkü orada o kişiler çok zor bir şey yaşıyor aslında. Hiç kolay bir şey yaşamıyorlar. Bunu kabullenmek, buna göre hareket etmek iyi olabilir e, o sosyal çevre, o yakın e, insanlar için. E, onun dışında eğer diyelim ki travmaya maruz kalmış, bu tanıyı alan kişi e, travma ile ilgili e, anılarını o kişiyle paylaşmak istiyor. Dinlemeleri çok önemli olur. E, ama burada bazen bazı hatalar yapılabiliyor. Ne gibi? E, o kişi genelde zaten, yani travmayı yaşayan, tanıyı alan kişi zaten kendi bazen, hatta çoğu zaman suçlu hissedebiliyor. E, ağır suçluluk, ağır e, duygular yaşıyor olabiliyorlar. Bu yüzden e, dinleyen karşı tarafın, mağdur yakınlarının e, karşı tarafın gerçekten çok büyük bir talebi olmadığı sürece aslında çözüm veya telkin gibi e, böyle öneri niteliğinde yorumlar katmamaları iyi olur. Yani sadece dinleyici olarak orada bulunmaları daha sağlıklı olacaktır. Çünkü e, terapist olmadıkları için orada bazı e, daha e, daha ağırlaşmasına sebep olabilir o kişinin suçluluk duygularının. E, onun dışında e, onlar da yardım almayı düşünebilirler. Çünkü dediğim gibi e, çevre de çok etkilenebiliyor bu durumdan. Ve eğer e, onlar tanık olduysa bu travmaya, hiç fark etmeden travma sonrası stres bozukluğu geliştirmiş olabilirler. E, bu anlamda da yardım almayı deneyebilirler. Ya da en azından e, dediğim gibi bu konuda danışabilirler. E, onun dışında e, böyle bir durum, yani e, farkında olmadan buna benzer veya buna komorbid, işte anksiyete gibi şeyleri geliştirdiler. Bu konuda da tedavi alırlarsa e, o travmayı yaşamış ve travma sonrası stres bozukluğu geliştirmiş kişiyle yakınlarının geliştirdiği anksiyete, anksiyetelerin birleşmesine, birbirlerine yüklenmelerine e, engel olabiliriz. Genel anlamda herkes e, daha sağlıklı bir uyum süreci geçirebilir böylelikle.
Evet, ben çok teşekkür ediyorum o halde size. Bugün gerçekten çok ciddi anlamda çok güzel bilgiler, çok güzel öğretiler vermiş oldunuz bize.
Evet.
Çok dikkat etmemiz gereken e, noktalara değindik bu konuda. Veya etrafımızda olan insanlara karşı nasıl yaklaşmamız gerektiğini de öğrendik. Ben bugün programa katıldığınız için ve e, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum Berfin Hanım.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Rica ederim. Kendinize iyi bakın o zaman. İyi akşamlar diliyorum.
Siz de.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Evet sevgili Psikologofisi nokta com takipçileri, bugün de bir yayınımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dilerseniz yayın sonrasında veya istediğiniz herhangi bir vakitte psikologofisi nokta com adresini ziyaret ederek Berfin Hanım'ın uzmanlık alanlarına başvurabilir. Aynı zamanda alanda uzman diğer birçok psikologlarımız ile görüşebilirsiniz. Bu yayını tekrar izlemek isterseniz de hesabımızın I G T V üzerinden ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.